Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamın doğum günü on beş Ocak. Biz de o yüzden Hayal'le birlikte odayı ve masayı süsleyeceğiz. Babama sürpriz doğum günü partisi hazırlıyoruz. İlk önce odayı ve masayı süsleyeceğiz. Hayal ne yapsak ki ya? Hmm, şuraları şuradan süsleyelim. Hadi. Evet, şimdi astık ilk önce. İyi ki doğdun yazımızı astık. Hayal de buraya da indi. Şimdi ne yapalım acaba? Evet arkadaşlar, sayımızı da taktık. Şimdi bu kırmızı şeyimizi, kırmızı şöminemizi buraya böyle aynı şekilde takacağız. Evet arkadaşlar, şu kırmızı balonumuzu taktık. Hayal'in elindeki yeşil balon bu arada. Hayal'e bakın, hayale bakın. Ay ne güzelmiş. Hayal'le birlikte biz doğum günü partisi hazırlıyoruz. Sakın babama söylemeyeceğim. Na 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 na. Burada iyi ki doğdun yazıyor bu arada arkadaşlar. Ve
Bir hoşuna gitti.
evet arkadaşlar, yeşil şöminimiz ve yeşil balonumuzu taktık. Bu arada şapkamı da taktım. Cadı oldum. Ayağı da yerlerde yatıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, ışığımızı masamıza taktık. Yani masamıza ışığımızı taktık. Işığı kapatabiliriz. Aa, ne güzel oldu. Şimdi bu süslerle kendimi süsleyeceğim. <laughs> Şu, şöyle süslemek istiyorum önce. Böyle. Hı. Hı. Evet oldu. Şimdi bu süslerimizi televizyonu süsleyeceğiz. Ay. Arkadaşlar geldim. Ay. Böyle. Televizyonu da süsledik bu arada. Hı.
Evet, indim. Şimdi bunu şöyle süsleyelim. Ay. Burada da arkadaşlar bu arada mumumuz var. Bunu pastanın üstüne takacağız. Sakın pastanın rengini söylemeyin. Şşş. Kakao yaptık arkadaşlar. Bu arada buradaki paket benim hazırladığım babama hazırladığım hediyeler. Şimdi bu da bitti. Masaya geçelim. Masayı süsleyelim. Yani masaya gereken şeyleri koyalım. Evet arkadaşlar, masamın son halini gösteriyorum. Bu arada bu da babamın paketi olan hediye. Sakın söylemeyin. Masanın son hali bu da arkadaşlar. Ve iyi ki doğdun. Güzel şöminelerimiz. Masayı süsledik. Her yere bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi doğum günü masamızı koyabiliriz. İşte süslerimizi koyduk. Şimdi sıra yemeklerimizde. Şurada yemeklerimiz bu arada. Evet, şimdi servis tabağı koyuyoruz. Yani önce servis tabaklarımız. Pembiş pembiş servis tabakları. Şimdi kaseler gelsin. Aa, gelmiş arkadaşlar kaselerimiz. Tam dört tane bunlar da. Bunlar da aynı renkte pembiş. Şimdi bardaklar gelsin. Gelmiş arkadaşlar bardaklarımız da. Bunlar da çok güzel renkli, çizgili. Evet, şimdi de cips gelsin. Evet, cipsimiz elimde. Şöyle koyalım. Şimdi peçeteler ve kaşıklar. Evet, kaşıklarımız ve peçetelerimiz de gelmiş. Aa, yanlış koymuşum. Peçeteleri koyacaktık önce, değil mi arkadaşlar? Heh. Hı. Evet. Dörtgen yapacaktık. Hı. Burada Hayal'in tabağı. Bu arada çünkü Hayal de yemek yiyor malum. Ha, peçeteyi unuttum.
Hı. Çok güzel oldu arkadaşlar bence. Galiba bir tane daha çatal lazım. Evet, getirdim. Şimdi koyalım. Evet. Şimdi ne gelsin arkadaşlar biliyor musunuz? Kuru yemişler gelsin. İşte gelmiş. Gelmiş arkadaşlar. Koyalım. İşte gelmiş. Şimdi ekmekler gelsin. Geldi. Şimdi de ekmeklerimizi şöyle koyalım. Şimdi içecekler gelsin. Evet, yerine koyuyoruz. Kolalarımız ve fantalarımız da gelmiş. Şimdi peçeteler ve tuzluklar gelsin. Yerleştirelim. Tuzluklarımız gelmiş. Burada da peçetelerimiz var. Böyle çiçekli çiçekli. Şimdi ne gelsin biliyor musunuz arkadaşlar? Salatalar gelsin. Evet, salatamız gelmiş. Şimdi barbunya gelsin. Hı, mis gibi barbunya. Hem de üstünde şey var. Maydanoz. Şimdi meyveler gelsin. Meyve, meyvelerimizi de buraya koydum. Şimdi en güzel akşamın biyezi pasta gelsin. Wow, pastamız çok güzel görünüyor. Arkadaşlar. Pastamız çok güzel olmuş. Evet. Bakayım şimdi. İyi ki doğdun babacım. Babacım. Evet, şimdi hayali getireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayali de getirdim. Şimdi şarkımızı söyleyebiliriz. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Babacığım, bu video bizden sana hatıra kalsın. Bay bay.